Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, 16. dersteyiz. Alıştırmalardayız. Neyin alıştırması? Elif, vav, ye. Hareketsiz elif, vav, ye'nin uzatmalı okunuşu. Burada hepsini bir arada göreceğiz. Bu da alıştırması. Evet. Başlayalım hemen. Bismillah. Alemine. Bakın. Aynı uzatan elif, mimi uzatan y bir kelimede. Yani elif, vav, ye bütün uzatmalar bir arada bu kelimelerde göreceğiz. Devam edelim. Kafirine, fasikine, cahiline, yekulune, yensurune, tenzurune, teşkurune, yerciune, yekzibune, yahda'une, yeş'urune, ta'lemune, yunfikune, yuqinune, yu'minune, yukhadi'une, yücahidune, tuqimune, yuqimune, muflihune, mufsidine, müminine, muslihune, yuhitune, müstakime, nesta'inu, mağdubi. Evet arkadaşlar, elif, vav, ye hareketsiz olduğu zaman kendinden önceki harfi bir elif miktarı uzatır. Bu sayfada da bunun alıştırmasını gördük. Evet, 17. ders. 17. derste ise harflerin şeddeli okunuşu. Yani bir harfin iki defa okunması demek. Ebbe, ibbe, übbe, ette, itte, ütte, esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce, ehhe, ihhe, ühhe, ehha, ihha, uhha, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze, erra, irra, urra, Ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa, edda, idda, üdda, etta, itta, ütta, ezza, izza, uzza, e'a, i''a, ü'a, egga, igga, ugga, effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ukka, ekke, ikke, ükke, elle, ille, ülle, emme, imme, ümme, enne, inne, ünne, evve, ivve, üvve, ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye. Evet arkadaşlar, harflerin şeddeli okunuşu da böyle. Kalınından incesine bu şekilde. 18. derste ise artık kelimelere geçiyoruz. Kelimelerin üzerinde artık şeddenin okunuş şeklini bize gösteriyor. Üzerinde bulunduğu harfi iki defa okutması demek, o harfin birinci harekesinin, birinci harfin o harfin iki defa olduğunu gösterir ve birinci harfin cezimli, ikinci harfin harekeli olduğunu ifade eder. Yalnız bunu tek harfin üzerinde şeddeli bir şekilde bize gösterir. Evet. 18. derste mesela birinci kelimeyi okuyalım. Rabbe. Aslında Rab derken oradaki B birinci iki tanedir. Oradaki birinci B cezimli, ikinci B harekeli üstündür. Yalnız bunu bize şedde ile bir harf üzerinde vermişler ve bu harfi iki defa bu şekilde okumuş oluyoruz. Rabbe, Rabbe. Devam edelim. Enne, tebbe, şerra, inne, sümme, kulle, lealle, cennete, nezzele, alleme, kezzebe, yemuddu, yasuddu, yazunnu, hakku, inneke, iyyâke, ellezî, ellezîne, felemma, mimma, innema, kullama, Rabbihim, beşşir, illa, eyyühe. Evet arkadaşlar, şeddeli okunuş da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. Şimdi alttaki hadis-i şerifleri yine okuyalım. 16. derse bunun için döndüm. Evet, altta ne diyor Buhari'de? Kur'an'ı güzel seslerinizle güzel okuyun. Evet. Zaten Kur'an'ı hakkıyla öğrendiğimiz zaman Allah'ın izniyle güzel de bir okuyuşumuz olacaktır. Kendimize has, kendi üslubumuzla güzel bir okuyuş elde edeceğiz. Yeter ki gayret edelim. 17. derse gelelim. 17. derste yine Müslim'den bir hadis buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabı Kur'an'ı okur ve onu aralarında müzakere ederlerse üzerlerine sekinet iner, Allah'ın rahmeti onları kaplar ve melekler de etraflarını kuşatırlar. Allah kendi katındakilere onlardan söz eder. Evet, Allah'ı ananı Allah da anar. Allah'ın evinde Allah'ı zikredeni Allah da anar, Allah da sever. İşte Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinden de anlayacağımız üzere burada belirtiyor zaten açık bir şekilde Allah onları anar diyor. Yine 18. dersteki hadis-i şerifte, bu sayfadaki hadis-i şerifte buyuruyor Peygamber Efendimiz, Kur'an okuyan ve onu uygulayan mümin portakal gibidir. Tadı güzeldir, kokusu da hoştur. Kur'an'ı okumayan fakat onu uygulayan mümin hurma gibidir. Tadı güzel fakat kokusu yoktur.